Tedavisinde Med Protokolü Tarih 11 Mart 2021 Yazan Melis Efeoğlu Seslendiren Gizem Coşkun Yüksel Merhabalar, COVID-19 ile devam ediyoruz. COVID-19 tedavisinde takviye tedaviler ne olabilir diye bakarken MATH artı yani MEDPLUS Protokolüne rastladım. Ciddi pneumonide C vitamininin rolüne aşinalığımız olduğundan bu konuda sizlere yabancı gelmeyecektir. İyi okumalar. Öncelikle COVID-19 patofizyolojisini hatırlamakta fayda var. Hastalığın evrelerinin patofizyolojisini bilirsek tedavi stratejimizi de buna göre oluşturabiliriz. sars cov 2 enfeksiyonunun indiklediği immün yanıt klinik olarak iki fazdan oluşuyor. İnkibasyon ve erken semptomatik evrelerde spesifik bir immün yanıt oluşarak virüsü ortadan kaldırıyor ve hastalığın pulmoner evreye ilerlemesini önlüyor. Pulmoner evrede ise viral replikasyon ve viral yük azalıyor. Ancak proinflamatuar stokin üretiminde artış ve akciğerlerde bozucam infiltrasyonların ilerleme gerçekleşiyor. SARS koronavirüs, single stranded RNA'ları güçlü immün özellikleriyle stokin fırtınası ile sonuçlanabiliyor. Bunun yanı sıra bu virüs, inflamatuar stokin ve kemakin salınımını artırırken, konağın birincil antiviral savunma mekanizması olan tipir interferon salınımını da azaltıyor. Azalmış antiviral savunma ve artmış proinflamatuar medyatörler mevcut akciğer hasarının ilerlemesine katkıda bulunuyor. Otopsilerden alınan doku örneklerinde sars cov 2 RNA ve protein varlığının inflamasyon ve organ yetmezliği ile korelasyonun düşük olduğu gösterilmiş ve ölümcül COVID-19'un altında yatan birincil mekanizmanın virüsten bağımsız emin patoloji olduğu bilgisi desteklenmiş. Buna göre konağın ölümle yol açanın virüsün kendisi değil, konağın virüse karşı yanıtı. Buna göre pulmoner fazda yani viral replikasyonun az olduğu, inflamatuar süreçlerin baskın olduğu fazda antiviral tedavilerin rolü kısıtlı. Hiperinflamatuar bir süreç oluşturmanın yanı sıra SARS-CoV-2 koagülasyon sistemini de aktive ederek yoğun bir prokoagülan durum meydana getiriyor. Pıhtılaşmanın aktivasyonu çok faktörlü olsa da endotel hasarı ile birlikte gelişen pıhtılaşma aktivitesi de önemli bir rol oynuyor. Covid-19'un pulmoner evresi ise birbiriyle ilişkili patolojik süreçlerle sonuçlanıyor. Tedavide hedefin bu süreçlere yönelik olması gerektiği öne sürülüyor. Bunlar, proinflamatuar medyatörlerin aşırı üretildiği kontrolsüz bir immün sistem ve ciddi mikrovasküler hasar ile seyreden pneumoni. Sistemik mikro ve makrovasküler hastalık ile birlikte mikrovasküler hasarı artıran hiperkoagüle durum. Bu iki sürecin birlikte yol açtığı ventilasyon perfüzyon bozukluğu ve ciddi hipoksemi. Mate protokolünün çekirdek bileşenleri bu patofizyolojik süreçlerle savaşmayı hedefliyor. Mate protokolü bileşenleri 1. Metilprednizolon 80 mg yükleme dozunu takiben 40 mg 12 saatte bir, en az 7 gün süresince ve hasta yoğun bakımdan çıkana kadar. CLP düzeyi artan veya kliniği bozulan hastalarda dozun 80 mg 12 saatte biri ve sonra ihtiyaç halinde 120 mg'a çıkartılması sonrasında azaltılması öneriliyor. 2. Askorbik asit, C vitamini. 3 gram IV 6 saatte bir en az 7 gün süresince ve hasta yoğun bakımdan çıkana kadar. 3. Siyamin, 200 mg IV 12 saatte bir en az 7 gün süresince ve hasta yoğun bakımdan çıkana kadar. 4. Heparin. Kontrendike değilse yoğun bakım ünitesi kabulünden itibaren enoksaparin ile tam doz antikoagülasyon öneriliyor. Kilogramı 1 mg subkutan 12 saatte bir Kreatin klirensi dakikada 30 mililitrenin altında olanlarda doz ayarlaması, kreatin klirensi dakikada 15 mililitrenin altında olanlarda an fraksiyonu heparin önerilmekte. Risk altındaki hastaların faktör 10A aktiviteleri takip edilmeli. 5. Prom pozisyonda yüksek akım nazal kanül ile oksijen desteği. Metilprenizolon. Glukokortikoidlerin birinci antiinflamatuar etkileri, stokin, kemokin, inflamatuar enzimler, hücre adezyon molekülleri, koagülasyon faktörlerini kodlayan proinflamatuar genleri baskılanması. Buna ek olarak glukokortikoidler, ödem formasyonu, fibrin depozit oluşumu, kapiller dilatasyon, lökositlerin damar dışına çıkması ve fagositoz gibi inflamasyona katkı sağlayan veya inflamasyonun parçası olan süreçleri de baskılar. Dünya Sağlık Örgütü, Centers for Disease Control and Prevention, National Institutes of Health, American Thoracic Society Infectious Disease Society of America, Society of Critical Care Medicine gibi örgütler glukokortikoid kullanımını viral yayılımı artırma riskinden ötürü desteklemiyor. Ancak METPLUS protokolünde sonun yetmezliği olan hastalara, yani viral replikasyonun olmadığı dönem glukokortikoid öneriliyor. Ve recovery çalışmaları sonuçları da glukokortikoidlerin sonun yetmezlikli hastalarda sonlanımı kötüleştirdiği, mekanik ventilasyondaki hastalara fayda sağladığını söylüyor yani met Plus protokolünde öne sürülen indikasyon ile uyumlu. Ascorbik asit Ascorbik asit, önemli imin modülatör, antioksidan ve antitrombotik ve antiviral özellikleri olan bir pleiotropik stres hormonudur. Sitokin fırsatının bastırılmasında, endotelin oksidan hasardan korunmasında önemli rol oynar. Glukokortikoidlerin antiinflamatuar ve endotel koruyucu etkilerini artırır. SARS-CoV-2 Tip 1 interferon tanımını azaltırken, askorbik asit bu proteinlerin tanımını artırır. Askorbik asitin stokin fırtınasını düzeltme ve akciğer fonksiyonlarını iyileştirmede glukokortikoidler ile sinerjistik etki ederek ventilatör ihtiyacını ve mortaliteyi azalttığı konsepti frontline COVID-19 critical care Alliance tarafından da desteklenmektedir. IV-C vitamini verilenlerde yatak başı glukoz düzeyleri yüksek çıkabilir. Biyokimya tesiri ile komprim etmek gerekir. Orta doz askorbik asetin kullanımı için bilinen bir kontrolikasyon yok. Tiamin Tiamin, proksimal gastrointestinal sistemden emilen suda çözünür bir vitamindir. Erişkin 30 mg tiamin depolayabilir. Alımda azalma, metabolik stres gibi durumlarda bu depolar hızla boşalabilir. Kritik hastalarda, özellikle hastanede yatan yaşlılarda tiamin eksikliği sıktır. Tiamin, glikoz metabolizması, krep sikli su, ATP üretilmesi, fosfat yolağı, ve üretimi için gerekli olan birçok dekarboksaz için koenzim olan temin, pirofosfatın ön maddesidir. Kofaktörü olduğu pentosfosfat yola, glitasyon siklisinde, NADH üretimi sonucunda reaktif oksijen tiplerinde, mikrovasküler fonksiyon bozukluğunda, hücresel apoptozda azalmaya ve aniteryal fonksiyon bozukluklarında iyileşmeye yol açar. Buna ek olarak antiinflamatuar ve antioksidan etkileri bulunur. MET protokolünde COVID-19 hastasında metiprednizolon, askorbik asit ve heparine temin eklenmesi önerilmekte. Kritik hastalarda terapötik antikoagülasyon. sars cov 2 hem makro hem de mikrovasküler trombozlara neden olan derin bir prokoagülan durum yaratıyor. Birçok çalışmada da özellikle yoğun bakımda yatmakta olan COVID-19 hastalarında DVT ve diğer trombotik komplikasyonların arttığı bildirilmiş. Yoğun bakıma yatırılan tüm COVID-19 hastalarında terapötik dozda antikoagülasyon öneriliyor. Kullanım kolaylığından ve daha yüksek anti aktivitesinden ötürü öncelikle düşük molekül ağırlıklı heparinler öneriliyor. Zayıf ve obez hastalarda, kronik böbrek yetmezliği olanlarda, dedimer düzeyi artanlarda anti aktivitesinin takip edilmesi öneriliyor. Hedef mililitrede 0.6-1.1 internasyonel ünite. MET protokolünün çekirdek tedavi elementini oluşturan metilprednizolon, askorbik asit, tiamin ve heparinin yanı sıra tedaviye çeşitli yayınlarda faydaları gösterilmiş olan melatonin, 6-12 mg gece, pamotidin, günde 40 mg, böbrek bozukluğunda 20 mg, D vitamini, günde 2000-4000 mg, elementer çinko, günde 50-75 mg, magnezyum takviyesi ve atorvastatin, günde 80 mg eklenmesi öneriliyor. Sonuç Med protokolünde öncelik hastalığın evrelerinin gözetilerek tedavinin verilmesi. Uygunsuz evrede verilen tedavinin bir faydası olmayacağı gibi zararlı da olabilir. Bu protokol sinerjistik etkileri olan güvenli, ucuz ve ulaşılabilir ve hastalık morbidi de ve mortalitesine faydası olabilecek ajanlardan oluşuyor. Glukokortikoid tedavisi recovery çalışmasına destekleniyor olsa da çalışmada verilen dozlar MedPlus protokolünde önerilenden daha düşük. Ayrıca farklı bir glukokortikoid Glukokortikoid seçimi ve dozunun netleştirildiği çalışmalara ihtiyaç var. Antikoagulant tedavi her ne kadar yaygın olarak kabul görmüş olsa da farklı hasta al grupları için en uygun yaklaşımı belirleyebilmek adına kanıtlara ihtiyaç hala var. MedPlasm tedavi protokolünün plus bileşenleri olan melatonin, famotidin, statinler, D vitamini, çinko ile ilgili yayınlar varsa da bu ajanların ve tabi ki C vitamini ve Tm'nin süreçteki rolü ile ilgili daha çok çalışmaya ihtiyaç var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.